Of! Of yine of. Ne geceydi ama. Ay.
Şimdi anladın mı anneciğim niye Cenk'e gerçeği söylemek istediğimi?
Aslında iyi bile oldu.
Anne nesi iyi oldu? Cenk Azra'yı harcayacak diye biz de yalancı konumuna düştük.
Ben Serap'la konuştum bir kere. Ortalık sakinleşsin bir kez daha konuşurum. Söyledim ona, Azra bizi de tuzağa düşürdü dedim.
Ama Cenk bana da çok bozuldu.
Bozuldu bozuldu ama sonunda Azra seni de korkutmuş dedi. Esas ben neyi merak ediyorum biliyor musun? Feride Hanım ne yapacak? Azra'nın gerçek yüzünü gördü.
Ha bilmiyorum. Anne ben yatacağım. Vallahi bu kadar aksiyon yeter bugün. Başım çatlıyor çünkü.
Uy, ben de yatacağım zaten. Ya. Benim fularım ne arıyor burada be? Dolaptaydı.
Mert oynarken falan indirmiştir.
Mert yapmaz öyle şey. Fatma.
Ne oldu ki? Anne.
Nerede bunlar?